Billahi Muhterem kardeşlerim, Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Hadis-i Şerif dersimizden Taç isimli kitabın 99. sayfası 1. cilt. El Faslu Sani fi Adabil Vudu. Bu ikinci fasıl abdestin edepleri hakkındadır. Abdestteki edeplerden bahsedeceğiz. Tabi bu edeplerin sıralaması fıkıh kitaplarında mevcuttur. Biz burada bu konuyla alakalı rivayetlerin bölümünü okuyoruz. Bu hadis-i şeriflerden hangi hükümler çıkar? Ulema hangisini tercih etmiştir? Mezhepler hangisini tercih etmiştir? O fıkıh kitabının konusudur. Biz burada teberrüken okuyoruz. Hadis-i şeriften hem bereketlenmiş oluyoruz hem de ilmimizi çoğaltmaya çalışıyoruz. Daha teferruatlı ve düzenli bilgi edinmek için mutlaka İlmihal kitabından ulemanın tasnifine bakmak lazım. Sırf bir ayet okuyarak, sırf bir hadis-i şerif okuyarak ahkam kesilmez. Çünkü biz hüküm verecek adam değiliz. Biz verilmiş olan asırlarca tatbik edilen hükümleri uygulamakla memuruz. Çünkü ayet-i kerime öyledir. Estağfirullah. Atiyullaha ve atiyur Rasule ve ulul emri minküm. Allah'a, Resulüne itaat edin ve içinizden olan emir sahiplerine, hüküm sahiplerine, fetva sahiplerine sözüne tabi olun. Bu ibare, bu ayet-i kerime hem idarecilerin hükmünü hem de fetva veren ulemanın hükmünü içine alıyor. Dolayısıyla mezhepler de buraya girmiş oluyor. An Ebi Hureyre'te faslın ilk hadis-i şerifi. An Ebi Hureyre'te radıyallahu anh anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kal. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. İzesteykaza ahadüküm min nevmihi. Sizden birisi uykudan uyandığı zaman fela yudhilu yedehu fil inai. Elini su kabının içine sokmasın. Küçük su kabının içine sokmasın. Biliyorsunuz daha evvelden sular testide olur, küpte olur, bidonun içinde olur, kovanın içinde olur. Şimdi gibi musluklar yoktu. Böyle yine olabilir. Ufak bir su. Yani büyük su neydi? Eskiden eski derslerimizde söylemiştik. Büyük havuz 25 metrekare çapında olan bir havuz büyük suydu. O kolay kolay pislenmez. Bundan daha küçük olan küpler, testiler, havuzlar, kurnalar gibi yerlerdeki olan suların içine el sokulmaması lazım hemen. Hatta yagsileha selase merratin. Ta ki o elini önce alacağı bir kapla döküp döküp elini önce 3 kere yıkaması lazım. Ki el temiz olduktan sonra elini sokarsa o su pislenmez. Niye elini sokuyor? Kepçe olmadığını düşün. Suyu alacak bir alet olmadığını düşün. Elini testiden döküp döküp yıkayarak önce elini temizler. Sonra elini böyle kepçe gibi tutup sokarak, alarak yüzünü kollarını yıkayabilir. Bu gibi durumlardadır. Yoksa suyu muslukla, çeşmeyle, bak ibrikle kullandığın zaman zaten Kovanın içine suyu elini sokmaya gerek kalmaz. Demek ki el uyanır uyanmaz kişi elini hemen suyun içine sokmaması lazım. Fe inne hadeküm, zira sizden birisi la yedri bilemez. Eyne batet yeduhu. Uyuduğu zaman elin nerede gecelemiş? Elin nerede dolaşıyor bilemezsin. Avret mahalline değebilirsin. Başka bir necasete değebilirsin. Eviyatı eyne kânet tetufu yeduhu. Diğer ravinin rivayet son kısmında veya şöyle buyurdu Efendimiz Aleyhisselam. Eyne kânet tetufu yeduhu. Eli nerede dolaşıyor bilemez. Bu hadis-i şerifi inkar eden birisi başına büyük bir bela geldi. Çok pişman oldu. Efendimiz Aleyhisselam'ın her sözünde çok büyük hikmetler vardır. Laf dinle. Öylesi öyledir, tamamdır. Ve anhu yine Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kal. La salate limen la vudu'e leh. Abdesti olmayanın namaz olmaz. Abdestsiz namaz olmaz. Bile bile kılarsa kafir olur. Neuzubillah. Abdesti yok olduğunu kesin bilerek kılarsa kafir olur. Vardı da yoktu da o şüphe, vesvese, bu da olmaz. Dolayısıyla abdest olmayınca namaz olmaz. O halde abdest güzel olması lazım. Ve la vudu'e limen lem yezkür ismellahi aleyh. Üzerine Allah'ın ismi zikredilmeyen şeyde de abdest olmaz. Kişinin de abdest olmaz. Yani başlarken Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Elhamdülillahi ceale ma tahura ve ceale samen nura diye duası vardır. Bu şekilde okunursa besmele ile bütün azaları yıkamış gibi sevap alıyorsun ve ibadet oluyor. Besmele çekmeden abdest alırsan Hanefi mezhebine göre su zaten ayet-i kerimeye göre temizleyicidir. Dolayısıyla azalarını temizlemiş oluyor. Abdest gene olur. Burada abdestin kemali olmaz demektir bize göre. Şafilere göre ise abdesti olmaz demektir. O yüzden Hanefi olan bir imamın dört mezhebin namazını, abdestini güzel şekilde ihtiva toparlaması için sünnetleri, müstehapları, edepleri de yapması lazım. Bunun üzerine Mahmud Efendi Hazretleri, şeyhimiz, mürşidimiz çok durur. Yani imamlık yapan kişiler mutlaka sünnet üzere, adab üzere abdestini, temizliğini, namazını yapması lazım ki peşinde cemaat kim olursa olsun her mezhep buna uyabilir o zaman. O yüzden Hanefi mezhebi bütün mezhepler içine alır. Biraz inceleyen bilir bunu. Bu taassup değil, bu gerçektir. Çünkü asırlarca zaten Hanefi mezhebi rahatlıkla İslam devletlerinde uygulanmıştır. Şimdi böyle bir devlet olmadığı için işte insanlar İslam'ı yanlış anlıyorlar. Vehhabilerin, Şia'nın, ne bileyim harici kafalı, Mutezile kafalı kişilerin yaptığı tatbikat, İslam adına yaptığı tatbikatlar asla kabul görmüyor işte. Ya. Ve anhu anne Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, yine Ebu Hureyre radıyallahu anh Nebi sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Kale levla en eşukke, başka bir sünnetten, adaptan bahsediyor. Demek ki besmele sünnettir.
Abdestte besmele çekmek sünnet oluyor. Şafilere göre farz oluyor. Levla en eşukka ala ümmeti, şayet ümmetimin üzerine zor gelmeseydi, ağır gelmeseydi, la mertuhum bisivaki ma kulli vudu'in. Her abdestle beraber misvak kullanmalarını onlara emrederdim. Ya demek ki zor geleceği için emir etmedi ama tavsiye etti. Meşakkat olmasın diye ümmetin acıdığı için. Ama bunu yaparsak çok faydası vardır. Bir rivayete göre bununla kılınan namaz 70 rekat namazdan daha hayırlıdır. Başka bir rivayette ise 400 rekattan daha hayırlıdır. Çok büyük faydası vardır. Şeytanı kaçırır, dişleri kuvvetlendirir, ağız kokusunu düzeltir. Pek çok yani faziletleri vardır. Bizim mezhebimizde abdest alırken kullanılır. Şafii mezhebinde ayrıca başka bir rivayet var. Her namazda iken kullanıyorlar. Tabi onlarda kan abdesti bozmadığı için olabilir. Bizde ise kan abdesti bozduğu için abdest alınırken ağza su verileceği zaman misvak kullanılır. Eğer kan akarsa ne yapılacak? Beklenecek. Kan akışı durması lazım. Ana Ayşe'te radıyallahu anh'a validemizden Ani Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kal. Es-sivakü matharatun lil femi. Misvak ağzı tertemiz eder, temizler. Merdatun lir Rabbi, Rab Teala Hazretlerinin razı olduğu şeydir. Mevla'nın hoşuna gidiyor. Ya. Mevla'nın hoşuna giden şeyi kullanmıyorsun, kalkmışsın. Başka bir şey kullanıyorsun veya diş fırçası. Diş fırçası ağız temizliğinde yarar. Fakat misvakın yerini tutmaz. O ayrı, o ayrı. Ve anha yine Ayşe validemizden kalet şöyle diyor. Kâne Nebiyullah sallallahu aleyhi ve sellem, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yestakü misvak kullanırdı. Feyuttini sivake, misva bana verirdi. Li'asili, onu yıkayayım diye. Çünkü kullanıldığı zaman suyla yıkanması lazım. Feebde'u bihi, ben de onunla başlardım. Alırdım misvakı. Festakü, ağzımda misvaklardım diyor. Sümme agsiluhu, sonra yıkardım onu. Ve etfa'hu, onu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem verirdim. İleyhi. Ve etfa'hu, misvakı verirdim ileyhi Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Bu rivayetten de ne anlaşılıyor? Teberrük. Ayşe validemiz o arada Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in misvağını alıp kullanıyor. Teberrük için diyor şerte. Demek ki salihlerin eserleriyle teberrük caizdir. Gördün mü bak? Ya. Teberrük zaten pek çok yerde vardır. Bu hususta teberrükle alakalı bir kitapçık yazmıştık. Onu talep edip burada teberrük nevilerini görebilirsiniz. Ve anha yine Ayşe validemizden bir rivayet. Anne Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kal. Aşrun, 10 şey vardır ki, 10 haslet vardır ki bunlar minel fıtratı, fıtrattandır, sünnettendir, eski sünnettendir. Yani peygamberlerin, evet, müminlerin adetidir. Bunları muhafaza etmek lazım. Kassus şarib, bıyıkları kısaltmak. Bak şu alt dudak görülecek. Bıyıklar alındıkça alındıkça ustura değil. Kısaltmak makasla oluyor.
Şu alttaki dudakların kırmızı şeyi görünmesi lazım. Ve ifaul lihyeti, sakal uzatmak. Sakal bir tutam olacak. Çene altından itibaren bir tutam olacak. Yanları da şey olacak diyenler var. Şuraları alıyoruz biraz. Ama savaşta her tarafı serbest bırakabilirsin. Düşmana karşı bıyık da uzatabilirsin. Ama normal sulh halinde ise bıyıklar kısaltılması, sakalın bir tutam uzatılması sünnet oluyor. Şu kenarlardan biraz toparlanmaya da izin veriyorlar. Evet. Bu şekilde sakal Müslümanın zinet, erkeğin zinetidir. Ayşe validemizden bir rivayet var. Kadınlara saç örgüsüyle süsleyen, erkekleri sakallı süsleyen Allah'ı bütün noksan sıfatlardan tenzih ederim. Ne mükemmel bir zattır ki kadınlara saç örgüsü vermiş, erkeklere sakal vermiş. Erkeklerdeki sakal yüzünün perdesi oluyor, zinet oluyor, şehveti kırıyor, zinaya mani oluyor ha. Tıraş, tıraş, tıraş ne olacak? Neye benziyorsun? Yani memursun. Allah kurtarsın diyelim inşallah. Cenab-ı Hak memurlara da sakal bırakmak imkanı versin. Dua edelim. Demek ki birincisi bıyık kısaltmak. İkincisi sakalı bir tutam yapmak. Kesmek haramdır ha. Dört mezhebe göre sakalı tıraş etmek haramdır. Bir tutam yapmak sünnettir. Bir milim, yarım santim onlar haramdan kurtarıyor ama normalde bidat olur. Çünkü sünnet olan bir tutamdır. Ve sivakü, misvak kullanmak üçüncüsü. Ve istinşakul mai, evet, suyla istinşak, yani buruna su çekmek. Buruna sağ elle su veriyorsun, sol elle sümkürüyorsun. Ve kassul ezafiri, tırnakları kısaltmak. Tırnak kesmek yani biliyorsunuz. Parmaklarda tırnaklar, el ve ayakta tırnaklar kesilecek. Her hafta 15 gün en fazlası diyorlar. 40-45 gün kadardır ama her hafta kesmek lazımdır veya 15 günde bir. Ve gaslul beracimi, beracimleri yıkamak, yani şu parmak boğumlarını, ayaklardaki, eldeki parmak boğumların aralarına kir kalabiliyor. Oraları yıkamak. Ve netful ibti, koltuk altlarını yolmak. Tabi yolmak biraz acıtabilir, o yüzden kesilebilir. Ve halkul aneti, kasık tıraşı, avretin mahalli tıraş etmek. Ve intikasul mai, suyu kullanmak. Ey istinca'u, yani suyla temizlenmek. Büyük ufak hades pislik yaptığın zaman suyla temizlenmek de fıtrattandır, sünnettendir. Gale Mus'ab'un, bu zat diyor ki, ravilerin birisi bu. Ve nesitül aşirete, 10. unuttum. İlla en tekûnel mazmazate. Bunun mazmaza olması, yani ağza su verilmesi, abdesti var ya, o olmasını umarım diyor. Evet. 10 şey demek ki sünnettedir. Yani zaten ayet-i kerimede Ezibtela İbrahim Rabbu bi kelimatin fetemmehun. Rabbisi İbrahim'i bir takım kelimelerle 10 şeyle imtihan etti. İbrahim Aleyhisselam onu tamamladı. Orada sünnet olmak var. Saçlarını tararken ortadan ikiye ayırması var.
Bu şekilde diğerleri beraber sayıldığı zaman 5'i başta oluyor, 5'i bedende oluyor. Bu şekilde sayılınca bu sünnet olan, bütün peygamberlerin sünnet olan şeylerin yapılması her Müslüman için sünnettir inşallah. An Enes'in yakul, Enes diyor ki kâne Nebi sallallahu aleyhi ve sellem yagtesilü bis sa'i. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem bis sa' ölçek diyelim, bir kova, bir teneke, peynir tenekesi var ya, o kadar miktar suyla yıkanırdı. İlâ hamseti emdadin, 5 müdde kadar. Bunun da başka bir ölçektir yani. Demek ki bir kova, birkaç kova, bir kova suyla yıkanırdı. Ve teveddavu bil müddi, bir müd, bir ölçekle de abdest alırdı. Yani bir demlik, 1 kilogram veyahut da yarım kilogramlık şaşal suyla beraber abdest alınabilir ha. Dolayısıyla abdest alırken musluğu açıp şar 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 akıtmak israf oluyor. O yüzden suyu ölçülü kullanalım. Avucumuza aldığımız zaman suyu musluğu kapat. Yüzünü yıka, elini yıka, neyse aç kapı aç kapı bu şekilde az kullanalım. Gusülde de tabi daha önce banyo yaparsın, sabunlarsın, yıkanırsın, o ayrı şey. Ayrıca gusül yaptığın su fazla olmaması lazım. İsraf yok. Ve ahnu yine Enes radıyallahu anh kâle kâne sallallahu aleyhi ve sellem yetevadda bi inâin yes'avu rıtleyni. İki ölçek su içine alan bir kaptaki suyla abdest alırdı. Ve yagtesilü bis sa'a, sağ dedi işte o büyük teneke kova suyla yıkanırdı. Evet. Ahmed İbni Hanbel şöyle diyor. Es-sa'u hamsetu ertalin ve sülüsün. 5 ölçektir ve bir de 3'te 1 ölçektir. Bu tabi sağ bir ölçektir, kabın ismidir. Irak'ta başka türlü, Hicaz'da başka türlü, Mısır'da başka türlü olabiliyor. Her yerin kendine ait bir örfü vardı. Şimdi tabi birimler aşağı yukarı standart oldu yani. Ve Semi Abdullah İbni Mugaffel veledehu. Abdullah İbni Mugaffel çocuğuna, evet, oğluna söylemiş. Yekul diyor. Allah'ım ey Allah'ım şöyle dua diyormuş. İşitti ki Sema işitti Abdullah İbni Mugaffel. Bu zat işitti ki veledehu çocuğunu yekulu şöyle diyordu. Oğlu şöyle dua diyormuş. Allahümme inni es'elükel kasral ebyaza an yeminil cennet. Ya Rabbi senden cennetin sağ tarafındaki beyaz köşkü isterim. Bu aslında peygamberlere ait olan bir yer. İzâ dehaltühâ oraya girince. Fekale babası dedi ona ki ya buneyye ey evladım selillahel cennete Allah'tan cenneti iste ve teavvez bihi minen nar cehennemden Allah'a sığın. Fe inni zira ben semit işittim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yakul şöyle diyordu. İnnehu durum şu ki sekûnü fi hazil ümmeti bu ümmette yakında çıkacak olacak kavmin bir takım insanlar ya'tedûne fit tuhuri abdeste haddi aşacaklar ve duayı duada da haddi aşacaklar. Yani suyu israf edecekler ve bir de duada lüzumsuz şekilde şeyleri, haddi olmayan şeyleri isteyecekler. İşte bak peygamberlere ait olan bir şey istemek lüzumsuzdur. Sen haddini bil demek istedi ona ve abdestte suyu da dikkatli kullanalım. Evet.
Anil Hakem ev İbni Hakem an ebihi. Hakem veya Hakem oğlundan, o da babasından şu rivayet var. Enne Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kal. Enne Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet diyor ki bale Nebi sallallahu aleyhi ve sellem bir gün hacetini giderdi, idrarını dökündü. Sümmet tevadda, su abdest aldı. Ve nadaha ferci, o sonra fercine su serpti. Vesveseyi kesmek için, şeytanın alakasını kesmek için izarını, şallarının arasını açarak aşağı avret mahalline su serpti. Böylece vesveseyi kesmek oluyor bu. An Übeyye bin Kâb radıyallahu anh'tan An Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kal inne lil vudu'i şeytanen. Abdest meselesinde de şeytan vardır. Abdestle alakalı şeytan var. Yukalluhu el velhan. Ona velhan deniyormuş. Velhan ya. Yani abdesti ifsad eden, kişinin abdestini bozmaya ve vesvese vererek ifsad etmeye çalışan bir şeytan var. Fettekû vesvasel ma. Su üzerine, abdest üzerine vesvese veren şeytanın şerrinden Allah'a sığının, euzu besmele başlayın, onun sözüne, vesvesesine iltifat etmeyin. Evet. 3 kere ağza yıkarsın, bırakırsın. Yıkandı mı, yıkanmadı mı, kuru kaldı falan değil. Ya zaten kolunu yıkıyorsun, elini dolaştırıyorsun. Tamam, bitti. Acaba şurası kuru mu kaldı? Bırak o vesveseyi. Abdest aldın, geldin, namaz kılıyorsun. Ondan sonra bir avret mahalli kıpırdanma duydun. Ya ses ve koku yoksa bırak, devam et. İşine bak. Şeytana uyma diyor. Ana Ayşe radıyallahu anh'a kalet. Kâne lin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem hırkatun. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir mendili, bir havlusu vardı. Yestenşifu biha ba'del vudu. Abdestten sonra onunla kurulanırdı. Tabii ki bu da vardır, müstehaptır, adaptır. Kurulanmak vardır. Bazıları da kurulanmamayı tercih etmiştir. Bazı mezheplerde de kurulanmamak lazım diyorlar. Abdestin suyunun eseri orada kalsın diyorlar. Tabii ki bu ayrı bir görüştür. Çünkü bu bölgedeki insanların kurulanması lazım. Her kışın mutlaka kurulanmak lazım. Tabii Arabistan tarafından insanların kurulanmasına gerek yok. Şöyle bir çık güneşe zaten kurulanıyor. Dolayısıyla bu rivayette mezheplerin görüşlerinin aldığı bir rivayettir. Hanefi mezhebi bunu alıyor. Diğerleri de ötekini alıyor. O rivayetler çakışmaz. Çünkü her rivayetin kendine göre konum vardır. Mezhepler bundan dolayı işte ihtilaflı oluyor. O rivayette bu var. Diğer rivayette de Esma validemiz bez parçası getirmiş, mendil, havlu. Onu Efendimiz almamış. O şimdi alıp o rivayeti alıp da illa böyle olacak diyemezsin. O ortamda o alınacak. Diğer ortamda da bu alınacak. Böylece dünya çapında bütün Müslümanlar Efendimiz Aleyhisselam'dan istifade etmiş olacaklar. Sünneti böyle almak lazım. Sünnet bir deryadır. Kur'an bir deryadır, hazinedir. Oradan tek bir görüşü alamazsın.
Sınırsız şekilde marifetullah var. Zahir manası var, işareti var, ibaresi var, delaleti var. Usul-i fıkıh okumayan adamın din hakkında konuşması doğru değil. Asla doğru değil. Hele nasih mensuh meselesini bilmeyenin zaten konuşması, vaaz etmesi, insanlara bir şey anlatması hiç caiz değil. Bu meseleler çok incedir. Adam sonra kendi, yani yarım hoca dinden eder, yarım doktor candan eder diyorlar değil mi? Yarım hoca dinden eder. Adam profesör olmuş, ilahiyatçı olmuş, ne olmuş? Adam emir vücub içindir. Ne demektir? Bunun haberi yok. Ya usul fıkıh okumamış ki. Kendine göre bir karalama yapmış, bir tez hazırlamış, memnun etmiş. Dal kavukluk yapmış, olmuş profesör. Böyle değil. Medrese usulü olan düzenli bir şekilde, tertipli bir şekilde, sistemli şekilde ilim okumayan bir adamın ilmine güvenilmez. O tutturamaz çünkü onda kaydı yoktur, ölçü yoktur. Bugün böyle der, yarın böyle der, bugün başka türlü der, daha sonra başka türlü diyecek. Ne yaptığını bilemez, dinden çıkar. Onları dinleyen adam, onlar da onlar gibi dinden çıkar. Neuzubillah. O yüzden Efendimiz Aleyhisselam'ın sözlerini ulema süzmüş. 3000 hadis-i şeriften hüküm çıkarılıyor takriben. 500 ayet-i kerimeden hüküm çıkarılıyor. Ya nasıl çıkarılıyor? Ya bunlar kolay iş değil. Estehallallahul bey'a ve harramer riba. Allah-u Teala bey'i, alışverişi helal etti ve harramer riba. Ribayı haram etti. Riba faiz. Riba da alışveriş. 100 lira veriyorsun, 110 lira alıyorsun. Bu da alışveriş. Alışverişin kısmından değil mi? Bu da alışveriş. Ama Allah-u Teala alışverişi helal ettim diyor, ribayı haram ettim diyor. Hadi bakalım. Aradaki farkı anla. Ya karşılıksız olduğu için o riba kısmına giriyor. Orada ne oluyor? Haram oluyor. Bu şimdi ayet-i kerime kime geldi? Niçin geldi? Ne zaman geldi? Bunu bilmek lazım. İnnemel müşriküne kâle müşrikü müşrikü diyorlar. İnnemel bey'ü misli riba. Alışverişte faiz gibidir. O da alışveriş, o da alışveriş dediler. Hani diyor bazıları yani finans kurumlarının verdiği kredide aynı, bankaların verdiği aynı diyorlar. Öyle değil beyefendi. Arada bir işlem yapıyor. Bir alışveriş, bir dönüşüm yapıyor. Fark var. Şimdi bu ayet-i kerimede Cenab-ı Hak onlar diyorlar ki alışverişte aynı, faiz de aynı. Müşriklerin kafası bu. Bugünkü komünistlerin, sosyalistlerin kafası da bu. Aynı diyorlar. Değil. Ehallallah Cenab-ı Hak cevap verdi. Ehallallah bey'a, alışverişi, bir şey sattım, karşı para alıyorsun. Mal karşılığında para verip alınan bildiğimiz alışverişler helal. Riba ise verilen paranın miktarına ilave yapılarak verilen satışlar ki buna riba deniyor. Faiz alışveriş deniyor. Bu haramdır. Bitti. Allah ayırdı bunu. Helal haramı Allah beyan eder. Efendimiz Aleyhisselam beyan eder. Ulema da bunun üzerine teferruatlı fetvaları çıkarttılar. Ulema bu kaideyi değiştirmiyor. Müçtehitler bu kaideyi değiştirmiyor. Bu kaideye daha ne uyabilir diyerek ve faizle alakalı hadis-i şerifi de getiriyorlar. İşte el El hintatu bil hintati ve zehebi bil zehebi ve temri bil temri ve şe'ri bil şe'ri ve mil bil milhi. Bu şekilde 6 tane madde sayılıyor. Altın, gümüş, arpa, buğday, tuz, hurma. Bu maddeler incelendiği zaman para, yiyecek ve tartılı olan maddeler hepsi giriyor buraya. Efendimiz Aleyhisselam öyle bir mübarek söz söyledi ki bütün alemdeki maddeler buna kıyas edilebiliyor. Öyle bir ölçü koydu ki artık teferruatsız buna kıyas edin demektir. İşte ayet-i kerime ile bu hadis-i şerifleri toparlayıp konuya bakan mezhepler faiz meselesinde illetleri bularak beyan ettiler. Bu illete uyan şeyler teferruatla milyonlarca fetva çıkarabiliyorlar işte. Ama yalnız bizim illetimiz farklı, Şafii'nin illeti farklıdır. O yüzden mezhepler farklı oluyor işte. Orada müçtehitlerin isabet konusu vardır. Elhamdülillah biz Hanefi mezhebi olarak İmam-ı Azam Efendimizin ve onun peşine gelen binlerce müçtehidin, ulemanın isabetli olduğunu bilerek, anlayarak ona tabi olduk. Her ne kadar doğduğumuz zaman da ehl-i sünnet Hanefiysek de sonradan aklımız başımıza geldiği zaman Hanefi mezhebinin isabetli olduğunu, daha şumullü olduğunu, daha mükemmel olduğunu anlayarak devam ediyoruz elhamdülillah. Mevla Teala ulemanın yolundan, dostların yolundan ayırmasın. Velhamdülillah.